Fenerbahçe'nin en büyük sıkıntısını açıklıyorum sana. Fenerbahçe'nin en büyük sıkıntısı oyuncu kalitesi arkadaşlar ya. Adamın forveti 3 tane pozisyona giriyor, 4 tane gol atıyor. Senin santraforun 10 tane pozisyona bir taneyi zor atıyor abi. Senin kaliten Galatasaray'dan düşük. Bırakın yapı mapı işlerini filan. Yapı mapı şöyle oldu böyle oldu. Yok hakemler şöyle yapıyor böyle yapıyor. Bırakın lan bu işleri. Bırakın ya. Ne yapısı? Senin var mı Osimhen'in? Var mı Icardi'nin? He? Var mı Davinson Sanchez'in? Ya senin elinde Metehan yok. Metehan ya. Sen boş ver o işleri ya. Sonra diyorsun ki biz niye şampiyon olamıyoruz? Neden şampiyon olamıyor biliyor musun Fenerbahçe? Çünkü Galatasaray daha iyi takım kuruyor. Çünkü yarıştığı zaman Beşiktaş ondan daha iyi takım kurmuş oluyor. Sadece hakemlerle kimse şampiyon olamaz arkadaşlar. Yapmayın etmeyin. Sadece hakem, sadece yapı. İşte önümüzde böyle bir öcü var. Bu öcü Fenerbahçe'nin şampiyon olmasına izin vermiyor. Kim biliyor musun öcü? Osimhen öcü. İzin vermez. Rakibin böyle bir adam alırsa. Davinson Sanchez öcü. Vermez. Gabriel Sara öcü. Vermez. Sen de bu kaliteyi yakaladığın zaman o zaman şampiyon olacaksın sen.